Bonçukma, bir, bir gördüm Sen çok sempatiksin kız keşke senin gibi bir kızım olsa <laughs> ay, ay, ay. Tamam sizin çocuğunuz olmaktan mutluyuz tabii ki yani ay. bizim yeteneğimiz yürüyüş Orhan Konak geliyor efendim. Evladım oğlum bir tane dem ver bana. İlk gün göz göze geldiğimiz elbiseni çıkar sandıktan sevgi... Kazını! benim, gülüm Show bayram özel Bölümü ile çarşamba Star'da.